Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel çiçeği yapacağız. Bu çiçeğimizi her yerde kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerine dikip süs yapabilirsiniz. Patiklerinizin ön kısmına dikebilirsiniz. Ondan sonra bandana yapıp bandanaya dikebilirsiniz. Kız çocukları için taç yapıp taca dikebilirsiniz. Yani çok amaçlı kullanabilirsiniz. Çok güzel bir çiçek, çok güzel bir çalışma. Bugün inşallah bunu sizlerle beraber yapacağız. Şöyle koyalım. Ben de şu şekilde bir tane ip vardı. Ben e, evde kalan yarım ipleri kullanıyorum model çıkartırken. Şimdi ilk başlamamızı şöyle küçük parmağımıza yirmi kere doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, beş, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi kere doladıktan sonra tığımızı şu şekilde geçiriyoruz ve çıkartıp sık iğne olarak kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra parmağımızdan dikkatli bir şekilde çıkartıp bunun etrafını sık iğne olarak döneceğiz. Şu şekilde. Burasını daha ben e, tombik yapınca daha güzel oluyor. Bunlar da pek tombik yapmamışım. Ama bunu o şekilde inşallah tombik yapabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar etrafını döneceğiz. Evet arkadaşlar, etrafını sık iğne olarak döndük. Şu şekilde göstereyim. Şu zincirlerimiz yirmi tane olacak. Şuradan başlıyorsunuz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu şekilde buraya gelene kadar yirmi tane olacak. Şimdi şu ön taraftan bakın şöyle zincirimizin bir dakika şöyle ön tarafından bir sık iğne yapacağız. Şu şekilde on üç zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç zincir çektikten sonra aynı yere gene sık iğne olarak kapatacağız. Ve gene aynı şekilde bir ve iki ve üç sık iğne yapıp geçiyoruz.
on üç tane daha zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İnşallah bu ipimizle de güzel yaparız. Aynı yere şu şekilde sık iğne yapıyoruz. Kapatıyoruz hemen, yani ip almadan kapatıyoruz. bir, iki ve üç. Bu işlemi bunlar dört tane olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört tane şu şekilde yaptık. Şimdi bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz ve sık iğneleri olarak bunların üstünü tamamlıyoruz. üç, dört. Pek saymamıştım ben bunları sık iğne yaparken. Tamamen zincirlerimizin içini sık iğne olarak dolduruyoruz, dönüyoruz arkadaşlar. Ve ortadaki sık iğnemize bir kere batıp, batamadım. Çok sıkı yapmışım gerçekten arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyoruz ve devam ediyoruz yandaki dairemize. Sık iğne olarak onu da devam ettiriyoruz. Evet, dördünü de bu şekilde sık iğne yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde modelimizin sık iğnelerini yaptık dördünün de ve buradan hemen dibinden bir sık iğne daha yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi burada kesiyoruz. İpimizi kesip arkadan şu şekilde saklamaya çalışıyoruz. Şöyle aralardan geçirip ipinizi saklayın arkadaşlar.
Bu şekilde tığımı düşürüyordum, az kalsın. Şuradan kalan ipimi de kesip temizliyorum. Evet. Şimdi gene bu taraftan başlayacağız. Düz olsun diye şu buralarımız düz gelsin, sık iğnelerimize de düz gelsin diye hep bu taraftan örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tam dibinden bakın alıyoruz ipimizi, bir zincir çekiyoruz, ikinciyi çekiyoruz ve sık iğnemizin ilkine şöyle batıyoruz, ipimizi alıyoruz. İlk tarafı sık iğne, üçünü birden geçiriyoruz. İpimizi alıyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. İkinci sık iğnemizden üçünü birden çıkartıyoruz. Şu şekilde ipimizi aldık. İlkinde iki tanesinde üçünü birden çıkmıştık. Şimdi ikisini bir, ikisini bir alıyoruz. İpimizi alıyoruz. İkinci sık iğnemizi gene ikisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. İpimizi alıyoruz. Bu sefer iki tane doluyoruz. Şöyle ikisini bir çekiyoruz. Bu sefer geri kalan üçünü de bir çekiyoruz. İpimizi alıyoruz. Pardon, iki tane doluyoruz. Şu şekilde ikisini bir alıyoruz. Üçünü bir çıkıyoruz. Gene iki tane ip alıyoruz. Bu sefer ikisini bir, ikisini bir, ikisini de bir alıyoruz. İki tane doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini de bir alıyoruz. Şu şekilde çiçeğimizi büyütmüş oluyoruz buraya doğru. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Gene iki ip alıyoruz. Devam ediyoruz sık iğneden. İkisini bir, ikisini bir alıyoruz. Burada büyükten küçüğe doğru devam edeceğiz. Şöyle iki, bir, iki, bir, iki de bir alıyoruz. Gene şimdi ikisini bir alıyoruz. Üçünü bir çıkıyoruz. Bu şekilde ikisini bir çıkıyoruz. Üçünü de bir çıkıyoruz arkadaşlar. Çok bulanık gösteriyor galiba. Şimdi tek ip alıyoruz. Batıyoruz sık iğnemize. İkisini bir, ikisini bir. Tek ip alıyoruz. Batıyoruz sık iğnemize. İkisini bir, ikisini bir alıyoruz. De gene tek ip alıyoruz. Şöyle üçünü bir çıkıyoruz. Gene tek ip alıyoruz. Şöyle üçünü bir çıkıyoruz. Sonuncuyu da aynı üçünü bir çıkıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Bunda bu ipimizi böyle bırakıyoruz. Bunlar şu şekilde üst üste binmesi gerekiyor. Çiçeklerin hani şu kısım şu şekilde üst üste binmesi için Bu ipimizi hemen buradan ilk sık iğneden şu şekilde buradan alıp bu tarafa çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimizi alıp üçünü bir çıkıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi alıp üçünü bir çıkıyoruz. Gene ipimizi alıyoruz. Bu sefer ikisini bir, ikisini bir yapıyoruz. Dört çiçeğimizde de aynı işlemi yapacağız. İkisini bir, bu sefer de üçünü bir. İki ip sarıyoruz. Şu şekilde ikisini bir, üçünü bir. İki ip alıyoruz. Bu sefer iki bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. İki ip alıyoruz. Tam tepeye geldik. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıyoruz. dört zincir pardon üç zincir çekiyoruz. İki ip alıyoruz ve devam ediyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıyoruz. Yine ip, iki ip alıyoruz. Bu sefer küçültme yoluna gidiyoruz. İkisini bir, üçünü de bir çıkıyoruz. Şöyle ikisini bir, üçünü de bir çıkıyoruz. Şimdi bir tane ip alıyoruz. Şöyle ikisini bir, ikisini bir çıkıyoruz. Bir ip alıp ikisini bir, ikisini bir çıkıyoruz. Bir ip alıyoruz. Üçünü birden çıkıyoruz. Bir ip alıyoruz. Üçünü birden çıkıyoruz ve sonuna gene sık iğne yapıyoruz. İpimizi bırakıyoruz arkadaşlar. İşte bu çiçeğimizin de yaprağı oldu. Diğer sık iğnenin dibinden ne yapıyorduk? İpimizi şu şekilde çıkartıyorduk. Çünkü üst üste binmeleri gerekiyor. Bir zincir çektik ve bu ikisini de yapıp geliyorum arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin dört kısmı da bitti. Şimdi gene dibine geldik. Şuradan şu şekilde sık iğne ile kapatıyoruz ve şöyle arkadan alıp pardon, şuradan önden alacağız. Bir zincir çektik. Şöyle ön kısmından zincirimizin alacağız. Şu şekilde çekiyoruz. Ve buradan da alıyoruz. İkincisinden şu şekilde çekiyoruz. İkisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Şuradan tığımızı geçiriyoruz. Şöyle bir, şuradan geçiriyoruz. Şöyle iki ve şuradan üç.
İkisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. İkisini de bir alıyoruz. Gene aynı şekilde bakın şurayı biraz gevşek yapayım. Şuradan alıyoruz ipimizi. Bir, şöyle iki, baştan başladığımızda üç, şuradan alıyoruz dört ve şuradan alıyoruz beş. İkisini bir alıyoruz, ikisini bir alıyoruz, ikisini bir alıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gene bakın bu taraftan hiç içeriden almıyoruz. Şöyle şuradan iplerimizi buradan alıyoruz. Şöyle burayı buradan alıp gene aynı yere hem batıyoruz bitiş noktasında hem de şuraya batıyoruz. İkisini bir alıyoruz, ikisini bir alıyoruz. Bu şekilde yaprağımızı oluşturuyoruz. Şöyle gene bir. İlk başta zor gelebilir ama eliniz alışınca çok kolay yapacaksınız. Çok güzel bir motif. Bu şekilde hem dibine hem de karşıdakinden. Benim tığıma ipim çok kötü takılıyor. Çiftleştiriyor ipimi. Bu şekilde arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, gittikçe sayımız da çoğalıyor. yedi, sekiz, şuradan alıyoruz dokuz, aynı dibe bir daha batıyoruz beş, karşıdakine batıyoruz altı. Şöyle ikişer ikişer gene yukarıya çıkıyoruz. Evet. Yaprağımız çok güzel oluyor. Devam edelim. Bu şekilde sizlere farklı örneklerle gelmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Burada karşıya geçmeyeceğiz. Burayı bir kere tek olarak yukarı çıkacağız arkadaşlar.
Evet. Bakalım kaç sayı oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yaprağımızın son sırasını yapacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, buraya batıyoruz on iki, buraya batıyoruz on üç ve sadece ön kısımdan alıyoruz, unutmayın. Çıkıyoruz. Evet, sonuna geldik. Sonunda bir zincir çekiyoruz. Hatta iki çekelim, garanti olsun. İpimizi gene kesiyoruz. Şu şekilde ilk yaprağımız çok güzel bir şekilde oldu. İpimizi şuralardan arkadaşlar saklayarak aşağı doğru inelim. Hiç belli olmayacak sakladığımız. Şöyle evet, ucunu da gene keselim. Bakın, sakladığımız hiçbir şekilde belli olmuyor. Şimdi ikinci yaprağımıza geçiyoruz. Şöyle ipimizi alalım. Bakın, ön taraftan aldığımız için bir, iki ve üç. Üçüncüden tığımızı geçiriyoruz. Şu şekilde ipimizi alıp zincirimizi çekiyoruz. bir ve iki zincir daha çekiyoruz. O sık çektiğimiz zinciri saymıyoruz. Buradan bir, aynı yerden üç tane ipimiz oluyor. İkisini bir çıkıyoruz. İkisini bir. Arkadan gene aynı şekilde böyle üç, aynı yere dört ve battığımız öbür yere şu şekilde ikisini çıkıyoruz, ikisini çıkıyoruz, ikisini çıkıyoruz ve ikisini. Yapraklar üst üste gelsin diye üç tane geriden başlıyoruz bunu. Gene şu şekilde bir, iki, üç, dört, aynı yere batıyoruz, beş ve öbür tarafa batıyoruz, altı. iki bir çekiyoruz, ikisini bir çekiyoruz.
Bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Gene aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle çıkıyoruz. Evet. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu sefer şimdi bitti, ön tarafa geçeceğiz. Ön taraftan alacağız ipimizi. Bakın, ilk ipimizi hatta önce şuraya batalım. Şöyle buradan çıkalım. Yapraklar bu şekilde üst üste gelmesi için üç tane geriden başladık. Bakın bu sefer ön taraftan alıyoruz tekini. Şöyle çıkıyoruz yukarı doğru. Yine aynı şekilde aşağıya iniyoruz. Hem buraya hem de buradan bir taneye batıyoruz. İkişer ikişer gene yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım yaprağımıza iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde bitirmişiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sonuncu yerini yapıyoruz. Sonuncu sırasını daha doğrusu. Evet. Broş olarak bile kullanabilirsiniz bu çiçeğimizi. O kadar güzel bir çiçek. Umarım benim beğendiğim kadar sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Evet. Gene burada iki tane sımsıkı zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz ve saklıyoruz.
Benim bu ipim gerçekten pek güzel çıkmadı. Bu şekilde ipimizi saklayalım. Kalan yerini keselim. Evet, ikinci yaprağımız da bu şekilde olmuş oldu. Şimdi üçüncü yaprağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Gene hatırlatma yapalım. Bakın buradan sayısı zaten belli. Çünkü ön taraftan aldığımız için zincirini bir, iki ve üç. Üçüncüden tığımızı geçiriyoruz. Benim üçüncüyü herhalde geçiremedim bir türlü. Evet arkadaşlar, şöyle bir sıkı bir zincir çekiyoruz. İki tane bol çekiyoruz. Buradan ve battığımız yerden alıyoruz. Şu şekilde çıkıyoruz. Şöyle bir, iki, battığımız yere de batıyoruz. üç ve diğer, bakın diğer yerden şu şekilde yukarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, anladınız sanırım. İki yaprağı yapıp geliyorum. Evet, dört yaprağımızı da yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, üst üste geliyorlar. Çok hoş oluyorlar. Şöyle bakın. Şimdi bu yapraklarımızın pırpırlarını yapacağız. Arkadan da göstereyim şu şekilde. Çok hoş durdular. Evet, tığımızı gene alıyoruz. Şöyle sabitleyelim tığımızı. Gerçi genelde üstünde sabitliyorum ama şöyle tam dibinden çıkartalım. Ve sık iğne yapalım. Her trabzanın başına şu şekilde batıyoruz. Batamıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde bitirdik ilk yaprağımızı. Gene bu e, tığımızdan çıkardık ipimizi. Hani üst üste gelmesi amacıyla ilk trabzanımıza tığımızı geçiriyoruz ve buradan alıp üst üste gelmesi için şöyle bir zincirimizi çekiyoruz. Aynı şekilde sabitliyoruz hiç ip almadan. Bir zincir çekiyoruz. Aynı şekilde sabitliyoruz. Evet. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Zincirimize geldik. İlk iki zincirimize de aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle ve burada üç zincir çekiyoruz. bir, iki ve üç. İlk zincirimize gene sabitliyoruz. Bu şekilde. Sonra diğer zincirimize şöyle devam ediyoruz. Tepesine bir pırpır geçirmiş oluyoruz. Evet, bir zincir çekiyoruz. Trabzanlarımıza devam ediyoruz. Bir zincir çekip evet. Burada zincir çekmeyi unuttum diye ne kadar çirkin durdu bakın. Zincir çekmeden hemen direkt devam etmişim. Şöyle zincir çekince dalgalı dalgalı duruyor. Çok güzel duruyor. Hemen fark ediliyor zaten zincir çekmediğiniz. Evet, sonuna geldik gene. Evet, burada ne yapıyorduk? İpimizi tığdan çıkartıyorduk. Bu taraftaki trabzandan hemen ipimizi alıp buradan geçiriyorduk. Çünkü bunu, evet, ipimizi geçirdik. Üst üste gelmesi için her zaman olduğu gibi. Evet arkadaşlar, kenarlarını yapmayı da gayet güzel öğrenmişsinizdir umarım. Şimdi ben iki yaprağım kaldı. Son o iki yaprağımı da yapıp hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü çiçeğimi de bitirdim. Çiçeğimiz bu şekilde bitti. Şimdi ipimizi şöyle şu arkadan bir sık iğne daha yapıp bir ve iki zincir çekip kesiyorum. Evet, ve arkadan şöyle ipimi saklayayım. Eğer bir şeye dikmek isterseniz bu ipleri uzun bırakıp hani saklamanıza gerek yok. Onun üzerine dikersiniz. Evet, şu şekilde bakın ne kadar hoş, güzel duruyor. Evet, motifimiz bitmiştir. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı ve bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu ipim daha inceymiş galiba. Beyaz ipim daha kalınmış. Yeşil mi hoş durdu, beyaz mı hoş durdu? <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.